Hey dostum. Buranın kaptanı benim. Şöyle bir şeye gideceğiz arkadaşlar. Bir adalara gidelim. Bir adaları keşfedelim. Ondan sonra öncelikle dürbünle bir bakalım. Bu ada boş gözüküyor. Tam orada bir şeyler var. Gidelim. Soru işareti kaldı mı onu çözmelisin dostum. Çözmedin mi hep aklında soru olarak kalır. Şimdi bundan gittikçe karanlık. Oğlum burada kırmızı bir şey var, dur. Burayı çok merak ettim. Neyse gidelim bu tarafa bir bakalım, ondan sonra diğer tarafa gideceğim. Oğlum nereye gitti? Ne lan, bir şey mi uçuyor orada? Yok. Oğlum orası çok güzel bir yer. Oraya gitmem lazım. Neyse şimdi bizim dürbünle baktığımız yer neresiydi? Evet, gene bu baktan ibaretmiş. Sonra vurduk mu bir şey olur mu? Yok. Arkadaşlar biz nereye gideceğiz o zaman? Yine bunun etrafında dönmek istiyorum ya. Yoksa hep aklımda soru olarak kalır. Bas amına koyayım. Bu tekne de ne kadar yavaş gidiyor ya. Oğlum ruhlar alemine mi girdik, ne oldu? Hadi dostum bas. Oo, orospu çocuğu amına koyayım, korktum lan. Auzubillahi. Oğlum bunları göremedim. Bakalım bunlar bize bir şey yapabilecek mi? Onu merak ettim. Oğlum yoksa bize tuzak mı kuruyorlar? Bir şeyler mi yapacaklar? Nereye gittiler? Oğlum orada da ışık var ha. O zaman birileri var burada. Burayı koruyorlar. Onlara doğru da gidelim. Oğlum o az önceki gözler nereye gitti ya? Bir düşünsenize böyle yapayalnız ve geminin içindesiniz. Öyle şeyler gelir karşınıza, ne yapacaksınız? Yarrağı yemiş olursunuz arkadaşlar. <coughs> Evet. Burada bir şeyler var. Amına koyayım, gökyüzüne mi uçacağız, ne oldu? Arkadaşlar sanki böyle yerler donuyor. İşte gemi de yürüyemiyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar galiba yaklaştık sanırım.
Şurada değil mi? Şurası galiba kardeş. Bu nedir? Damage. Dredge diyor. Burada bizde istenen şey nedir amına koyayım? Şuraya bakalım. Kombina. Evet dostum. Bugün çok güzel bir şeyler keşfettik. Ve neydi ismi ya? Easy. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Evet şu. Neyse burayı da geçelim arkadaşlar. Ben bu oyunu öncelikle keşfedeceğim biliyor musunuz mu? Yerleri keşfedelim arkadaşlar. Ondan sonra buraları keşfettikten sonra arkadaşlar İngilizce öğrendikten sonra buna full anlatımını yapacağım. Evet, gün doğdu. Güzel. Ama bizim gideceğimiz yeri nasıl göreceğiz? Şurada güzel bir şeyler parlıyor. Oraya gidelim. Aha. Bu nedir amına koyayım lan? Akbaba mı nedir? Papağan mı? Oo. Lan sakin olun. Yapayalnız gördünüz beni mi sikeceğiniz? Ruhlar aleminden. Oo, bana saldırıyor. Amına abi sende de tüfek yok mu amına koyayım? Vur bir tanesini indir. Arkadaşlar sizlere bir soru. Mesela ağaçta 10 tane kuş var. Ya da akbaban da diyebilirsiniz. İki tanesini ağaçta vurduysanız kaç tane kalır? Evet, 8 tane diyeceksiniz değil mi? 8 değil arkadaşlar. Burada bir şey çözdük. Gizemli bir şey bulduk galiba. <coughs> Evet. Play your hand on the stone. Evet. Asid King Rosistor amına koduğumun orospu çocukları diyor. T-Towen. Yes baby, no problem. I speak English. Okay. Yani aman bir de av tüfeğimiz olsaydı güzel olur. Kardeşim şimdi ben burada bir soru işareti var. O işareti çözmedikten sonra alamıyoruz. Güzel. İkinci gün olmuş bu ara. Ama ne şimdi eve hani diyorlar ya, dedim ya, bir yeri bulman için kaybolman gerekiyor. Amına koyayım ben kayboldum. Nasıl eve döneceğim? Ah. Amına koyayım sende ne rota var, ne pusula var, ne harita var amına koyayım. Gelmişsin. Dur hele bir haritaya bakalım cidden.
Şu değil lan bu. Evet, şu an biz gideceğimiz yer sol tarafa. Şöyle bir kendimizi yönümüzü değiştirelim arkadaşlar. Orada bir işaret var. Doğru yolda mıyız? Aman arkadaymış. Şöyle gidiyorum. Bak, gene bakayım. Şöyle mi galiba. Şu adaların karşısına gideceğim ve oraya varacağız. Bir bakalım ne çıkacak. Galiba yanlışım yoksa zaten o parlayan şey var ya, bakın renkli renkli gökkuşağı gibi olan. Ona gideceğiz galiba, büyük ihtimal olarak düşünüyorum. Bir dürbünle bakalım. Amına koyayım, gökkuşağı dedik. Sarı ışıklar var. Bir de tasarrufsuz. Evet, doğru yoldayız. Devam. Ah, bizim adamımızı göremiyoruz ya. Bir düşünseniz arkadaşlar, bu geminin içindesiniz ve batıyorsunuz. Ne telefon ne de internet ne de şebeke çekiyor. O gün öleceğinizi bir düşündünüz mü? He? Köpek balıklarının arasında yem olur gidersiniz ve bir kemiğiniz bulunmaz. O hissi acaba nasıl hissederdiniz? Amına koyayım, ben kendimi atardım. Direkt can çekişmeden ölürdüm amına koyayım. Evet arkadaşlar. Orada sanki böyle nedir lan bunlar amına koyayım, teşkilat mı? Bir haritaya tekrar bakıyorum. Doğru yoldayız. O nedir lan? Doğru. Ha, kayaymış amına koyayım. Ben de dedim nedir acaba, köpek balığı mı? Bilmiyorum, halüsinasyon görmeye başladım arkadaşlar. Bir de bu su ne kadar kirli, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Böyle kirli değil de siz deyin neydi adı, her neyse de çok da pek fazla bir şeyi yansıtmıyor. Evet, karanlık oldu. <coughs> Evet. Oraya gidelim de bir bakalım sıkıntı nedir. Ses vereyim de biraz gece hani gerilim geliyor ya. Amına koyayım, konuşamadın gitti. Oo, burada galiba şey ya, siz söyleyin, İstanbul'da bir yer var. Kız Kulesi gibi bir şey var arkadaşlar burada. Evet. Diyor kardeşim dön, yoksa seni burada sikecekler. Yani sıkıntı yok kardeşim, biz attığımız adımdan geri çekilmeyiz.
Allah Allah. Bu ortada bir göz var amına koyayım. Böyle sağa sola amına koyayım. Cinler mi peşimizde? Onu da bilmiyorum. Varmadık gitti amına koyayım. Sanki geri çıkıyor. Oğlum ses mi geliyor lan? Allah Allah. Amına koyayım, burada aydınlık olacak. Bunlar bizi ezerse var ya pis olur Allah'ıma. Hey dostum, ben geldim. <laughs> Oğlum ben bunu varamadım gitti ha. Ne kadar uzakmış amına koyayım. Hani çölde oluyor yani denizler. Şey bu sizi söyleyin amına koyayım. Unutuyorum hepsini ya. Hani çölde böyle göl oluyor amına koyayım, yürüyorsun yürüyorsun yetişemiyorsun. Bizde onun gibi bir şey oldu. Sanki yetiştik arkadaşlar. <coughs> Allah Allah. Bir bitmediniz amına koyarım şimdi ha. Kanka. Galiba yetiştik arkadaşlar. Şurada bir şey var. Dikkatimi çekti. Şöyle aradan geçebilir miyiz? Oğlum takıldı. Eyvah. Ya bir siktir git amına koyayım ya. Tahtadan yapmışsın gemi amına koyayım. Ondan sonra öl. İnşallah baştan bizi götürmez. Ya amına koyayım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu İngilizce öğrendikten sonra net bir şekilde amına İngilizce ne zaman öğreneceğim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma destek verirseniz çok güzel olur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <coughs>